Yapay Zeka Politikaları Derneği kurucusu ve başkanı Zafer Küçükşabanoğlu bizlerle. Hoş geldiniz kıymetli hocam. Kıymetli vaktinizden bizlere de zaman ayırdınız.
Hoş bulduk Ecem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok güzel bir enerjiyle girdiniz. Ses tonunuza da hayran kaldım. E, kıymetli katkılarınız olacağına da eminim. E, bu bağlamda özellikle Elon Musk'ın çağrısı üzerinden biraz daha güncelden başlayarak gitmek istiyorum. Elon Musk dedi ki yapay zekayı durdurun. E, sadece o değil, e, yüzlerce bilim insanı da bu bağlamda harekete geçti. Yapay zeka gerçekten bir tehdit konusu mu? E, dünya bir yapay zeka tehdidiyle karşı karşıya mı, yoksa bize fayda sunacak bir çalışma mı?
Ecem Hanım, öncelikle size ve Bengü Türk Televizyonu'na çok teşekkür ediyorum. Çünkü yapay zekaya yer vermek çok önemli. Yapay zekayı Türkiye'nin seksen beş milyonun gündemine e, sokmamız için medyaya çok büyük ihtiyaç duyuyoruz. Ve programın ismi de Hariciye. E, Hariciye programında e, yapay zekayı konuşmak benim için büyük bir keyif. Ben de uluslararası ilişkiler e, master'ı yapmış ve bununla ilgili kitapları olan birisiyim.
Sağ olun, var olun.
Yapay zeka artık sadece mühendislik alanının çalışması gereken bir kavramdan çıktı. Uluslararası ilişkilercinin, e, hukukçuların, e, felsefecilerin, psikolojinin, medya mensuplarının, artık herkesin çalışmak zorunda olduğu bir alan oldu. Onu baştan söylemek isterim ve tekrardan Bengü Türk Televizyonlarına çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Şimdi yapay zeka tabii çok popülerleşti, e, popülerleşmeye devam ediyor. Biz bir yandan seviniyoruz çünkü seksen beş milyonun yapay zeka ile ilgilenmesi gerektiğine inanan bir sivil toplum kuruluşunun başkanlığını yapıyorum. Ama bir yandan da tabii Elon Musk'ın çeşitli e, başka haberlerden dolayı da yapay zekadan bir korkunun da başladığını görüyoruz. Evet, Elon Musk ve binden fazla teknoloji lideri iki gün önce bir mektup yayınladılar ve yapay zekanın artık e, tabiri caizse çığırından çıktığını, yapay zeka geliştiricilerinin de altı ay boyunca yapay zeka ile ilgili hiçbir şey yapmamalarını söylediler. E, ve özellikle de o mektupta da ChatGPT, e, son günlerde çok popüler bir konu olan ChatGPT'ye bir vurgu vardı.
Hı hı.
E, dün akşam da mesela İtalya ülke olarak ChatGPT'yi yasakladı. Yani Elon Musk ve binden fazla teknoloji liderinin açıklamalarına ülkelerin bazıları e, kulak astı. Bazıları da şu an e, ne yapacağını bilmiyoruz, takip edeceğiz. Tabii yapay zeka iyiliğin gücü de olabilir Ecem Hanım, e, kötülüğün gücü de olabilir. Yapay zekanın gelecekte birçok artısı da vardır ama bilgi sahibi olmazsanız eksi yanları da vardır. Ama biz yapay zekanın pozitif yanlarına bakmaya çalışıyoruz. Yapay zeka niye önemli? Ben size onları söyleyerek e, sohbetimize devam edelim istiyorum. Şimdi birincisi, E, programın ismi Hariciye.
Hı hı.
Şimdi diplomaside artık yapay zeka çağında diplomasi, yapay zeka diplomasi diye bir kavram.
Artık dijital diplomasiyi konuşur olduk.
E, dijital diplomasiyi konuşuyoruz ama şu anda Avrupa'da yapay zeka diplomasisi diye bir kavram türedi. Bunu unutmamak lazım. İşte siber diplomasi çok çok zaten gündemde. İkincisi, e, ülkeler artık yapay zekayı ana gündem maddelerine almaya başladılar. Bakın, geçtiğimiz yıllarda Vladimir Putin dedi ki Ecem Hanım, yapay zekaya hakim olan dünyaya hakim olur dedi. Çok öncesine giderseniz M I T bilgisayar bilimi uzmanı Edward Fredkin diyor ki tarihte üç büyük olay vardır. Bir, evrenin oluşması. İki, yaşamın başlaması. Üç, yapay zekanın ortaya çıkmasıdır diyor. Yani yapay zeka artık hayatımızın her alanını etkilemek değil, dönüştürmeye başlayacak. Şimdi ben aynı zamanda devletlerin ulusal yapay zeka planlarını araştıran, özellikle Amerika ile ilgili yapay zeka planı ile ilgili makale yazmış bir insanım. Şimdi Amerika'ya baktığınız zaman tamamen milli güvenlik unsuru olarak yapay zekayı her planlamasının içerisine alıyor. O yüzden yapay zeka artık Ecem Hanım bir hobi olmaktan, bir magazinsel konu olmaktan çıktı. Özellikle geleceğin değil, bugünün teknolojisi oldu. Ben özellikle diyorum ki yapay zeka artık Türkiye için bir lüks değil, stratejik bir gereksinimdir.
Hı hı.
Türkiye yapay zeka konusunda özellikle yapay zekanın iki bin otuz yılına kadar yaklaşık on altı trilyon dolar bir ekonomik hacim yaratacağını da vurgulayarak Türkiye'nin artık yapay zekadan faydalanması, özellikle ilk on ekonomiye girme hedefimizi de yapay zekadan o on altı trilyon dolardan alacağımız pasta payıyla gerçekleşeceğine inanıyorum. O yüzden yapay zekayı daha fazla konuşmamız lazım, daha fazla gündeme almamız lazım ve e, eski Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil vardır. Çok güzel bir sözü vardır diplomaside. Eğer masada oturmazsak kendimizi menüde buluruz demiştir. Ben onu teknolojiye uyarlıyorum. Biz potansiyelimizi göstererek teknoloji ve yapay zeka konusunda masada oturmamız lazım. Çünkü özellikle iki bin yirmi beşten sonra yapay zeka çağına geçiyoruz ve yapay zeka konusunda Türkiye'nin de Süper Lig'de olması gerekiyor.
Peki şu an Türkiye bu yarışta nerede yer alıyor?
Şimdi Türkiye bu yarışta özellikle Ağustos iki bin yirmi bir yılında Sanayi Teknoloji Bakanlığımız ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisimizin birlikte çıkardığı Ulusal Yapay Zeka Strateji Belgemiz açıklandı.
Bununla beraber artık devletimiz bir hedef koydu. Yani artık bir hedefiniz varsa yürünecek yol da Ecem Hanım bellidir. Ee, biz ikinci ligdeydik. Bu belgeyle beraber birinci lige çıktık. Ama bir de Süper Lig var. Süper Lig'e çıkacak potansiyelimiz var mı? Var. Ben özellikle kuşak araştırmacısıyım. Türkiye'de yirmi altı buçuk milyon sıfır yirmi bir yaş arası yeni nesil gençlerin olduğunu özellikle söylemek isterim. Bu gençlerin teknolojiye, yapay zekaya büyük bir ilgileri var ama biraz da bilgi eksikliği var. O ilgiyi bilgiye çevirebilirsek Türkiye şu an ikinci ligden birinci lige çıktı. Birinci ligden de e, muhakkak Süper Lig'e çıkacaktır. E, şu an tabii ki Amerika, Çin e, şu an birinciliği paylaşıyor. E, özellikle İngiltere'nin, Birleşik Arap Emirlikleri'nin çok ciddi atılımları var. Bakın Birleşik Arap Emirlikleri'nde Yapay Zeka Bakanlığı var ve Yapay Zeka Üniversitesi var. E, İngiltere sürekli planlarını açıklıyor. E, bir de Metaverse diye bir kavram var. Yapay zekanın katalizör görevi göreceği bir.
Sanırım Suudi Arabistan'ın da bu tarz çalışmaları var yanılmıyorsam.
Suudi Arabistan e, ve Birleşik Arap Emirlikleri çok ciddi hazırlıklar içerisinde ve onlar tabii ki ekonomiyi çok önemseyen ülkeler olduğu için tamamen yapay zekayı bir girişim fırsatı olarak görüyorlar. Çünkü onlar da biliyor iki bin otuz yılına kadar yapay zeka on altı trilyon dolar ekonomik hacim yaratacak. E oradan pasta payını ülkeler almak istiyor. O yüzden şu anda ülkelerin emin olun ki gündeminde yapay zeka var. Amerika'nın, Çin'in, İngiltere'nin, hatta ve hatta Ecem Hanım, Finlandiya'nın bile ana gündem konularından bir tanesi yapay zeka oldu. Peki Türkiye? Türkiye'de son beş yıl içerisinde yapay zeka daha fazla konuşulmaya başlandı. Çok ciddi adımlar atıyoruz ama bu yetmez. Türkiye'nin o genç potansiyelini, teknoloji potansiyelini daha fazla artıya çevirmemiz gerekiyor.
Teşekkür ederim. Şimdi e, esasen yine gündem başlıklarından biri bu. üç yüz milyon işin yerine geçeceği ifade ediliyor yapay zekanın. İşte bu da en büyük tehditlerden biri. E, bir istihdam kaybına yol açar mı yapay zeka?
Şimdi e, tabii bunlar magazinsel konular belki de e, her gün bir banka, bir e, ekonomik kuruluş, e, think tankler rapor açıklıyor. Ve biz e, hep bardağın boş tarafına bakıyoruz. Ama bardağın dolu tarafına da bakmak lazım. İşte Yatırım Bankası Goldman Sachs daha geçen hafta rapor yayınladı. Yapay zeka üç yüz milyon tam zamanlı işin yerine geçebilir dedi. Ama raporun detayını okuduğunuz zaman aynı zamanda yeni işlerin de ortaya çıkmasına ve özellikle de verimliliğin artmasına sebep olacağını da söyledi.
Yine Dünya Ekonomik Forumu'na baktığınız zaman iki bin yirmi beş yılına kadar yaklaşık seksen beş milyon istihdam kaybına yol açabileceğini ama yaklaşık doksan milyon da yeni istihdam, e, olacağını söyledi. Şimdi yapay zeka her alanı dönüştürecek. E, dönüştürürken de bazı meslekler tabii ki eski popülerliğini taşımayacak. Yeni meslekler türeyecek. Mesela az önce ChatGPT konuştuk. E, ChatGPT kavramı şu anda gündemimizde. E, ChatGPT analisti diye bir meslek türedi. Geçmişte Metaverse diye bir kavram yoktu. Şu an Metaverse polisi gelecekteki en popüler mesleklerden bir tanesi olarak adlandırılıyor ve Interpol Metaverse'te şube açtı.
Hı hı.
Şimdi her değişim başka değişimleri de muhakkak tetikleyecektir. Ben yapay zekanın meslekleri dönüştüreceğini biliyorum. Ee, bazı mesleklerin de popülaritesini kaybedeceğini de biliyorum.
Peki hangi meslekler popülarite kazanacak?
Yani örnek veriyorum, ben bir uluslararası ilişkiler mezunuysam, bizi izleyen bir gencimiz varsa ya da şu an doktora yapıyorsa,
Ki üniversite sınavına da girecek gençlerimiz yakın zamanda. Hani onları da yönlendirebilmek adına.
tabii ki. Yani evet Ecem Hanım, artık ne yaparsan yap teknolojiyle yap devrine girdik. Bir e, doktor adayıysanız teletıpla ilgileneceksiniz. Hukukçuysanız yapay zeka hukuku ya da robot hukuku ile ilgileneceksiniz. Eğer bir diplomasiyle ilgilenen bir e, uluslararası ilişkilerle ilgilenen bir öğrenciyseniz ya da doktora yapıyorsanız artık siber diplomasiyle ilgileneceksiniz. Özellikle ben fütürist değilim ama geleceği takip eden, raporları okuyan bir teknoloji iletişimcisiyim. iki bin yirmi beşten sonra teknoloji bilgi birikimi olmayan e, vatandaşlarımızın herhangi bir alanda başarılı olacağını düşünmüyorum. O yüzden bizlerin yapması gereken yapay zeka meslekleri dönüştürecek mi? İşimizi elimizden alacak mı? Korku ve kaygı duymaktansa merak ve heyecan duyup kendi yetkinliklerimizi e, biraz da arttırmamız lazım. Yoksa korku ve kaygı duyarak yapay zeka gelecek elimizden mesleklerimizi alacak diye bekleyerek bir şey kazanamayız. Özellikle teknolojik bilgi birikimimizi daha fazla arttıracağız ve yapay zekanın yeni yaratacağı işleri yakalamak için de biraz daha geleceğe odaklanacağız.
Hı hı. Aslında esasen son olarak değinmek istediğim noktalardan biri de bu. Ee, bu yarışta geride kalmamak elbette ki en önemlisi ve çağın gereklerini de yerine getirebilmek. E, bu bağlamda üzerimize düşen pek çok görev var. E, keza siz bu konuda yoğun çalışma yürüten birisiniz. E, ve süreci en yakından takip eden isimlerin başında geliyorsunuz. Ben teşekkür ediyorum sunduğunuz katkılardan dolayı. Türkiye yapay zeka çalışmalarında bu bağlamda öncü ülkelerden biri olmak için ne yapmalı, nasıl bir öneride bulunursunuz?
Türkiye'nin çok yapacağı şey var. Birincisi, dünya artık bir sayfa değiştiriyor Ecem Hanım. E, Türkiye bu sayfanın değiştiğine inanmalı. İki, başta da söylediğimi tekrar sonunda söylemek isterim. yirmi altı milyon sıfır yirmi bir yaş arası gencimizin teknolojiye ilgisini, potansiyelini kullanmalı. Üç, yapay zekayı artık bir lüks değil, stratejik gereksinim olarak görüp liseden üniversiteye kadar eğitim sistemine entegre etmemiz lazım. Bakın bunları yaptığımız zaman daha çok madde söyleyebilirim ama bir, Türkiye ilk on ekonomiye girer. İki, o devler arenasında İhsan Sabri Çağlayangil'in dediği gibi masada oturabilir. Bakın artık günümüz dünyasında sizler uluslararası ilişkileri, diplomasiyi konuşuyorsunuz. Günümüz dünyasında diplomaside özellikle teknolojik altyapınız, teknolojik bilgi birikiminiz ne kadar güçlüyse dünyada o kadar gür sesiniz çıkıyor. Türkiye'nin buna potansiyeli var. Yeter ki potansiyeli gösterelim ve en önemlisi de yediden yetmişe, medyadan akademik dünyaya, kamudan özel sektöre, herkesin gündemine yapay zekayı alalım. Sonra zaten Türkiye Süper Lig'e çıkacaktır diye tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi esasen ben A I P A'nın yürüttüğü çalışmaları da merak ediyorum. E, bu zamana kadar yürüttüğünüz çalışmalar ne oldu, neden kuruldu ve şu an aslında hedeflediğiniz ana nokta ne?
AIPA Türkiye'nin yapay zeka anlamındaki en güçlü derneği. Avrupa'nın da sayılı dernekler arasına girdik. Türkiye'nin yapay zeka potansiyelini tüm dünyaya göstermeye çalışıyoruz. Bu toprakların değişim ve dönüşümlere uzak olmadığını, bu toprakların yapay zeka konusuna uzak olmadığını tüm dünyaya gösteriyoruz. Amacımız yapay zeka konusunda farkındalık yaratmak, toplumun bilgi birikimini arttırmak ve ismimizde de olduğu gibi oluşturacağımız politikalarla sadece Türkiye'ye değil dünyaya bu konuda e, yol göstermek istiyoruz. E, A I P A'nın yüz elliden fazla üyesi var. Kamu görevlileri, diplomatlar, özel sektör temsilcileri, girişimler, girişimciler, çok entelektüel bir yapıyız. E, Türkiye'de yapay zekayı seksen beş milyonun gündemini almak için de canla başla çalışıyoruz. Özellikle yapay zeka çalışmak isteyenler, bu konuda ülkemizin potansiyelini dünyaya göstermek için bize katkı sağlamak isteyen herkesi de A I P A'ya davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Yapay Zeka Politikaları Derneği kurucusu ve başkanı Zafer Küçükşabanoğlu bizlerleydi. Sunduğunuz katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir ifadeniz ki oldukça kıymetli. Yapay zeka bir lüks değil, stratejik bir gereksinim dediniz. Evet, bu gereksinimin de artık farkında olmak ve gecikmeden de çalışmalara ivedilikle başlamak gerekiyor elbette.
Bugün e, pek çok konuyu masaya yatırdık. Hem dış politikadaki sıcak başlıkları hem de yapay zeka çalışmalarındaki son durumu değerlendirdik. Kıymetli konuklarım bizlerleydi. Önümüzdeki haftada e, aslında huzur dolu bir yayın diliyorum. Huzur dolu bir hafta bizleri bulsun. Savaşı değil artık barış masasını, barışı konuşacağımız bir dünyaya, dünyada buluşmak dileğiyle diyelim ve söz tekrardan e, buradan e, bir sonraki haber bültenine bırakalım.